Gariplikler silsilesine bir yenisi daha eklendi. Çünkü Amerikan yönetimi, dün o haberi de aktarmıştık, Biden Netanyahu'ya çok sert sözlerle ateşkesi onun istemediğini ve gerçekleşmesini engellediğini söylemişti. Netanyahu da o ve kendini eleştiren herkese kimseden vaaz alacak değilim şeklinde bir yanıt vermişti. Hani Amerikan yönetimini bile amiyane tabirle takmadığını söylemişti. Şimdi Amerikan yönetiminden, Amerikan Adalet Bakanlığı'ndan yeni bir hamle var. Amerika Hamas'la İsrail'in görüşmelerinde etkin rol oynamak istiyor. Mevcut siyasi yapı içinde ya da olursa devamında Kamala Harris'in iktidarına yarasın diye demokratlar bir barış görüşmesiyle, bir ateşkesle kendilerini güçlendirmek istiyorlar siyaseten. Çünkü Amerika'da da seçmen davranışlarını etkileyeceği anlaşılıyor bu durumun. Ama aynı zamanda E, görüşmeleri sürdüren taraf Hamas'a, Hamas'ın altı yöneticisine yakalama kararı çıkarmak üzere harekete geçti Amerikan yönetimi. Aralarında Halit Meşal de var.
Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'daki en büyük müttefiki İsrail'e yargı desteği içinde kritik bir adım attı. A B D Adalet Bakanlığı yedi Ekim'de İsrail'e yapılan saldırıyla bağlantılı olarak Hamas liderleri hakkında dava açtı. Listede Hamas'ın mevcut lideri Yahya Sinvar, İsrail'in Temmuz ayında öldürdüğü eski lideri İsmail Haniye, Kassam Tugaylarının lideri Muhammed Deyif, ikinci ismi Marvan İsa ve Hamas'ın Filistin dışında liderliğini yürüten Halit Meşal'le Ali Baraka yer alıyor. Haklarında yakalama kararı çıkarılan altı kişi Amerikan vatandaşlarını öldürmeye ve A B D'nin ulusal güvenliğini tehlikeye atmaya yönelik kampanyayı finanse etmekle ve yönetmekle suçlanıyor. Eğer suçlu bulunurlarsa müebbet hapis veya ölüm cezası alabilirler. Ancak İsrail listedeki isimlerin üçünü öldürdü. Yahya Sinvar'ın Gazze'de saklandığı düşünülürken Halif Meşal Katar'da, Ali Baraka Lübnan'da yaşıyor. Bu durum A B D'nin Katar ve Lübnan'la gerilim yaşamasına yol açabilir. Her ne kadar Amerika Birleşik Devletleri bu iki ülkeyle suçlu iade anlaşması imzalamamış olsa da nüfusa sahip. Aslında A B D Adalet Bakanlığı altı Hamas lideri hakkında yakalama kararını aylar önce almıştı. Gizliliği kaldırma adımının zamanlaması dikkat çekti. yirmi üç yaşındaki Amerika asıllı İsrail rehine Hersh Goldberg-Polin'in Gazze'de cesedinin bulunmasının hemen ardından geldi. Amerikalı Başsavcı Garland, Amerikalıları öldüren teröristlerin peşini bırakmayacağız dedi. A B D Hamas'ı terör örgütü olarak görüyor. İlk kez liderleri hakkında dava açması, Hamas yönetiminin yurt dışında yaşama ve dolaşma imkanını zora sokabilir ve grubun uluslararası politikaya yönelik çalışmalarını baltalayabilir.